Hedef Elite Priest serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Direkt bodozlama giriş yapacağım. Ondan sonra tabii ki bir açıklamayla birlikte karşınıza çıkacağım. Sunucuyu Galia ve ırkımı Lunaskar olarak tercih ediyorum. Bunu kendi aramızda konuştuk ve buna karar kıldık. Bu yüzden bu aşamaları sizlere sıkmamak adına hemen geçiyorum. Job'umun zaten Priest olduğunu ismimden ve genel olarak oynadığım Job'un Priest olduğunu zaten biliyorsunuz. Çok konuşmaya gerek yok. Şöyle erkek mi kadın mı? Erkek tercih edeceğim. Neden? Yeni bir kıyafet seti geldi arkadaşlar. Onda erkeğin versiyonunu çok beğendim. Onu alacağım için doğal olarak buradan Priest erkek olarak tercih ediyorum ve continue diyorum. Hemen vücut random ya. Random nasıl bir şey yapabiliriz? Random'a tıkladım ve ten rengini bu tercih etti. Tamam, hemen gözlere gelelim abi. Bence iyi. Saçı beğenmedim sadece. Saçı değiştireceğim. Şöyle bir yandan bir saç yapalım çiçek gibi. Hmm, bunu sevdim. Bu da güzelmiş. Boynuzluyu sevdim. Bir boynuzu kırık. Bunlar tırt. Bu, yo, bu güzel. Tamam, bunu aldım abi. Tatu. Tatu güzel ya. Tamam, devam. Oluştur. Karakterin ismini tabii ki abi kendi isimlerinden birini koyacağım. Sebastian Bach var mı? Var. Alınmış. Okey. O zaman yine bir Priest ismim olan Franz Schubert koyacağım abi o zaman. Hemen deniyorum. Oldu mu? Karakter başarılı şekilde oluşturuldu. Tamamdır. Franz Schubert'imize hoş geldin diyoruz abi. Hayırlısı olsun. Ve start game diyorum ve oyuna girişimi yapıyorum. Oyuna inişimizi yaptık. Hemen şuradan ilk günün ödülünü alalım. Bunu kapatalım. Ve direkt abi şöyle başladığımız kampta oturup sizlerle sohbetimizi edelim. Şimdi çok kısa açıklama yapacağım. Sizlerin seyir zevkinizi de olumsuz etkilemeden ama neden şu anda Rise oynadığımı ve neden bu tarafa geçtiğimi açıklayacağım. Aslında tabii ki açıklamaya çok gerek yok. Siz bunun nedeni çok daha iyi biliyorsunuz benden. Ancak yine de merak edenler Akın hayırdır, ne oldu, nasıl buraya geçtim, bu süreç nasıl oldu? Kısaca özetleyeyim. Dostlar, ben kanala Knight Online içeriği yapmak için geri döndüm. E, sizleri kitlemeyi çok seviyordum ve gerçekten içerik ürettiğim her an çok keyif aldım. Ama içerik üretirken keyif aldım. Oyun oynarken değil. Knight Online'ı hiç sevmiyorum. Hatta başlarken de Knight Online öyle çok aman aman özlediğimi değil. Genel olarak oyuna keyif aldığım sürece oynayacağım ama içerik üretmekten keyif aldım. Sizler için döndüğümü, bu kitleyi özlediğimi birçok videomda dile getirmiştim. Knight Online oynadım, bir iki bölüm bile yetti bana. Dedim ki bu oyun çok eski ve çok geride kalmış abi. Tabii ki Rise birçok M M O R P G'ye göre kıyasladığınızda yani dünyanın en iyi M M O R P G'si diyemeyiz ama Knight'a kıyasladığımızda benim için çok çok üstte, yani çok fazla, yani üç beş gömlek fazla. Ve bunun dahilinde hem videolarımda hem de yayınlarımda son zamanlarda şunu so- çok soruluyordu. Akın, Rise'a geçmeyi düşünüyor musun? Ne yapacaksın? Knight'a devam mı edeceksin? Ve bunun neticesinde ben de çarımı açıyorum ve oyuna giriyorum. Çar açmak için çok güzel bir zaman tercih ettim. Siz bu videoyu belki daha ileri tarihte izleyebilirsiniz. Çünkü ben şu an kayda aldığımda tarih bu etkinliklerin neredeyse başladığı günler. Etkinlikler şunlar dostlar. Kısaca özet geçeyim. yüzde yüz elli X P event, bir artı bir var. İstenilen level'lardaki X P düştü. Yanılmıyorsam altmış ve yetmiş dokuz level aralığındaki bu X P'lerin bayağı bir düşürüldü. Kesilen moblarda eskiden ellişer kesiyorduk. Şimdi yirmişer kesmemiz gerekiyor gibi çok güzel etkinlikler var. Bir Ramazan davulcusu var. Saat on birde çıkıyor ve etrafındakilere çok yüksek miktarda X P dağıtıyor. Özetle çar kasmak için çok ideal bir zaman ve oyun bununla yetinmemiş. Üzerine şöyle abi store'a bir girelim. Gördüğünüz gibi daha bakiye bile yüklemedim. Hiçbir şey yapmadım. Sıfırdan girdim. Sıradan bir oyuncu gibi. Ödüllerimi buradan alacağım şimdi. Hemen bunu aldım. Buradan bu ödülü de talep ettim. Gelen ödülleri sizlere göstereyim dostlar. Ne ararsanız e, rastgele bir mount, wing, matta, cape, ideallik bir regalia, pet, armor, potlar, X P boostlar, yani Bir oyuncunun oyuna başladığında ihtiyacı olan her şeyi şu anda oyun size üç günlüğüne hediye veriyor. Rise'a başlamak için daha güzel bir zaman düşünemiyorum açıkçası. O yüzden ben de geldim. Hiç para bile yüklemedim şu anda daha. Sizin huzurunuzda oyundan gelen ödüllerle birlikte oyuna başlayacağım. Zaten bir premium üç günlük bize hediye etti. Bittikten sonra tabii ki keşimizi atacağız ve karşılığını vereceğiz. Bu da yetmezmiş gibi üzerine dostlar yükleme ödülleri geldi bu dönemde. Dediğim gibi sizin izlediğinizde bunlar olmayabilir. Ama normalde on bin cash aldığınızda beş yüz hediye vardı. Şu anda iki bin yetmiş beş cash var. Yani yüzde on beşlik bir kar durumu da söz konusu. Hediyelerimizi aldık ve oyuna abi başlangıcımızı yapıyoruz. Nedeni zaten Knight Online tarafındaki ilgisizlik. Kesinlikle keyif almıyorum. Zaten Knight Online'la artık sevgimi birkaç yılda yitirdim. Yani tamamen bitti benim için Knight Online. Hani düzelse de oynar mıyım oynamaz mıyım bilmiyorum. Tamamen kitleme bağlı aslında. Ben çünkü sizlere içerik üretmekten keyif alıyorum. Oyunları oynamaktan değil. Benim işim yayıncılık, benim işim içerik üretmek. Ben bundan keyif alan birisiyim. Oyunlar benim için biraz daha böyle dümenden nedenler oluyor diyelim. Şimdi aldığımız tüm hediyeleri şöyle takıyorum sizlerin huzurunuzda. Setimizi de giydik. Wolf'u açalım. Pet'i açalım. Kozmetiklerden niye birer tane verdi? Allah Allah, bunların tarihlerini birlikte almamamız gerekiyordu galiba. Yanlış yaptık sanırım. Sıkıntı yok. Neyse, aldığımızı aldık artık, çok önemli değil. Her iki sette aynı bonus veriyor gördüğüm kadarıyla. Yine sizler kendinize uygun olan seti giyersiniz. Şimdi dostlar zaten abimle birlikte başladık. Bunu sanıyorum çok da söylememe gerek yok. Kendisiyle bir partiye gireceğiz. Çarımızı açıp ufaktan kasmaya başlayacağız ve bu serüveni sizlere de dahil edeceğiz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Elite bir Priest yaptığımız bu yolculuğa başlıyoruz. Umarım çok keyifli, verimli ve güzel olur. Sıfırdan bir seri değildir bu arada. Serinin kurallarını da kısaca anlatayım. Tabii ki başlarken çok fazla para vesaire atmayacağım. Aşama aşama ilerleyeceğiz. Ancak cebimden bir item koymak istediğimde koyacağım. Bununla ilgili kendimi kısıtlamayacağım. Aşama aşama ilerleyeceğiz. Bir anda çarı seksen beş çar satın aldık. İşte itemleri şunları koyduk şeklinde olmayacak. Birden başlattık. Kendi level'ımızı kendimiz kasacağız. Elimizden gelen bütün etkinliklere, oyunun nimetlerinden faydalanmaya çalışacağız. Kendi çarımıza item koyacağız. üç G B kastıysak iki üç G B'de cebimizden verip o şekilde aşama aşama ilerleteceğiz. Ve amacımız elit güzel bir çar dizmek. Etkinliklerde başarılı olan, güzel farm atabilen, P K'larda keyif alabileceğimiz çar oluşturmak. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Ve serimize başlıyoruz dostlar. Dostlar şöyle S C'lerimizi bastık. Ne kadar oldu bilmiyorum. Hani yarım saat olmuş. yirmi sekiz level attık ve şu anda Lunaskar Kingdom'a geçtik. Şimdi bakıyoruz görevle mi ilerleyebiliriz yoksa bir arkadaştan rica edebilir miyiz diye. Birkaç arkadaşımız var. Eğer bizi kasabilirlerse işte bu Soothsayer'a falan gidip orada kendimizi ezik olarak kastırtacağız. Bu arada Soothsayer arkadaşlar bir nevi Deru Apos tarzı bir slot. Erken seviyelerde sadece birkaç tane görevi yaparak bile çok rahatlıkla çıkabiliyorsunuz zaten buralardan. Hani oyun sizi yönlendiriyor. Yanda görev aldığınızda şöyle göstereyim. Mesela bu görev aldığınız bakın yanında adım işareti çıkıyor. Ona bastığınız zaman otomatik olarak zaten çar oraya yürüyor. Noktayı da gösteriyor. En kötü haritadan da bulabiliyorsunuz. Yani zaten öğrenmesi çok zor olmadığı için bunlara ekstra girmiyorum. Ama yine de ya ben o kadar iyi anlayamıyorum, böyle varsa hani daha hiç bilmeyen anlatır gibi anlattığınız bir tarz derseniz ona özel de bir şeyler yaparız sizin için. Ona göre anlatırım yani. Dostlar çarı Soothsayer'a getirdik. Şimdi bir arkadaşımızın çarını soktuk buradan. Soothsayer'da kendimizi kastırıyoruz. Eziklerin hepsini topladık. yüz elli K X veriyor. Zaten bir level için bir milyon lazım. Her on mobda bir level alıyoruz şu anda. Yani burada birazcık takılacağız. Çok hızlı bir şekilde elli elli beş yükseleceğiz. Diyebilirsiniz ki kardeşim biz yeni başladık, nasıl kendimizi kastırabiliriz?
Şu global chat'ten isterseniz aktif olarak kullanabilirsiniz. Herkesi kasan ekipler oluyor böyle. Bazen mesela bizim gibi kendi kasan adamlar yanına ezikleri topluyor ki exp artsın diye. Sizleri de alacaklardır. Bunu kovalayabilirsiniz. Yahut sadece görevlerden de ilerleyebilirsiniz. Karar tamamen sizlerin bu konuda. Biz son derece şanssızdık çünkü abi tam partiyi kurduk. İşte parti A F K'ya kaldı, internetimiz kesildi falan. bir iki saattir sadece bununla uğraşıyoruz. En son artık bir tane priest getirdik yan taraftan. Eline meline üç beş bir item ayarladık. Şu an slot döndürtüyoruz. Yine Davaro arkadaşımız sağ olsun. Geldi şu anda. O da destek atıyor ata. İkisi bir kasıyorlar. Hızlı bir şekilde level'ımızı kasacağız. Buralardan kurtulacağız. En azından ara bir kayda gelip sizlere bilgisini vermek istemiştim. Biz X P'ten devam. Umarım çok oyalanmadan hızlıca level'larımızı atlarız. Dostlar char'ları Sutsay'ı da kastık. Sonra bir tura ufak bir görev turu yaptık. Char'lar altmış level oldu ve şimdi davulcuya geldik. Davulcu etkinliği level'ınıza göre yüzde yüz, yüzde yetmiş, kırk, otuz gibi böyle yüzdelik X P veriyor. Level'ınız genelde ne kadar yüksekse o kadar fazla veriyor burada. Ben hesapladım çünkü. yetmiş level'dan sonra falan yedi yüz milyona yakın X P alıyorsunuz. Bizim level'ımız maalesef altmış olabildi en fazla. yüz altmış milyon X P alacağız ve yaklaşık bir level verecek bize ve üstüne tabii ki ekstra X P de almış olacağız. Şimdi Santa'nın çıkmasını bekliyoruz ve Santa çıktı. E, atak yapmayacağım çünkü şu an çok fazla insan var. Görüyorsunuz zaten etrafı. Yani benim sistemim de öyle dandik kötü bir sistem değil ama ona rağmen on F P S görüyorum. Çok kalabalık. Olabildiğince etkinliği en azından ve kalabalığı sizlere göstermek istedim. İnanın şu an iğne atsanız yere düşmez yani gördüğünüz üzere. Bunu da kayıt alalım. Hatıra kalsın ya burada. Ve oha düştü. Görüyorsunuz mu? doksandan yirmi bire düştü. Aha. Lan X vermedi. Ha verdi. Tamam. Harika. Level'ımızı aldık abi. Allah bereket versin. Dostlar saatlerdir görev yapıyoruz. yetmişe dayanabildik. Şimdi yetmiş olur olmaz hemen Death Dungeon giriyoruz. Hemen skill'lerimi sıfırladım. Şöyle gördüğünüz gibi huzurlarınızda buff'larımı diziyorum. Ekibi olabildiğince fayda sağlamaya çalışıyoruz diyelim. Haklarımız boşa gitmesin. Önce grup dungeon yapacağız. Ondan sonra hemen günlük Harpy ve Undead görevimizi yapmaya gayret edeceğiz. Çok fazla uykum geldi. Hiç yani konuşacak halim yok desem sanıyorum yanlış olmaz. Ama yine de sizlere tabii bilgi vermek için güncel bir kayda girmek istemiştim. Şimdi dostlar biz dungeon'dan devam. X Premium'la keseceğiz. Zaten bir drop beklentimiz yok. Maksadımız tamamen olabildiğince fazla X P alabilmek. Şöyle başlangıcımızda dört yüz yetmiş bir milyon. Bakalım çıkışta ne kadar X P'le çıkmış olacağız. Dostlar ilk dungeon'ımızdan Hellfire Boss'undan bir tane skill book'umuzu alıyoruz. İlk skill book hayırlı olsun. Gerçekten sevindim. Bu arada buraya geçmek birçok oyuncu için, yeni oyuncu için çok büyük sorun arkadaşlar. Hemen göstereyim size nasıl geçildiğini. Başını tutsunlar. Biraz geçsinler. Hani en azından size rahat göstereyim. Bakın buradan buraya atlıyorsunuz. Çapraz döndünüz abi. Çapraz tık. Tık. Böyle çapraz çapraz düz. Bak bundan sonra full düz zaten. Gördünüz mü? Bu kadar. Bura bu kadar kolay geçiliyor. Bilginiz olsun. Mouse'la falan kontrol etmeye çalışmayın. Kontrol edemezsiniz. Bu yöntem çok daha iyidir. Asaslarda S V atabilir kendilerine geçerken. Böylelikle yolda light fitiniz yani o şeyiniz bitmemiş olur. Yani Rush diye yanılmıyorsam skillinizin ismi. Rush bittiğinde çünkü yavaşladığınız için bir anda aşağı düşüyorsunuz. Bu da bir öneri olsun sizlere. Daha kolay geçersiniz. Öğrendikten sonra tabii ki Rush'la daha hızlı geçiliyor. Dostlar boss'u uzun uğraşlar sonucu kestik ve boş olsun. yirmi altı milyon X P aldık. dört yüz yetmiş ile girmiştik. beş yüz altmış dört ile çıktık. yüz milyona yakın X P almış olduk sadece Dragon Lair'dan. Full X P olarak kestim. Hiç farm'a bulaşmadım. Zaten alacağımız drop sayısı biraz kısıtlı.
Şimdi gidelim şu günlük işleri yapalım. Ondan sonra uyuyalım. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. <laughs> Sesimden de anlaşılacağı üzere gece yattık yani. Daha doğrusu Harpy'yi, Undead'i bitirdik. Zaten grup dungeon'ın kaydını zaten almıştım. Ondan sonra da çarı Runic Golem'e getirdik. Ve yanılmıyorsam şöyle bir yüzde otuz falan kasmış gece. Ondan sonra partiye atmış. Daha doğrusu bizim yan Priest, bir arkadaşımızın Priest'i vardı. Onu sokmuştum yan bilgisayardan. O disconnect olmuş şu an, yan ekranımda hatta kapalı. Partide yatmış ama önemli değil. on milyon kaybettik ama dün belki beş yüz altı yüz milyon exp kastık. O yüzden sıkıntı teşkil etmiyor. Şimdi ben çarı kaldıracağım. İnsanlar da uyuyor tabii, bizim ekip komple. Onlar uyanana kadar saatte on iki olmadı. Günlük dungeon haklarımız vardı. Onları hiç yapmadık. Şöyle üzerime hemen soyuyorum. Böyle bunları bag'e atayım. H P'lerle birlikte. Daha sonra bu H P'ler işimizi tabii ki görecekler. S T R'leri geri aldım buradan. Bunu da güncelleyelim. Bilmeyenler için dostlar bak, yeni başlamış olabilirsiniz. Knight'tan gelmiş olabilirsiniz. Şurada yanda çıkan, şöyle bakın şurada dostlar bir divit işareti var. Yani kalem gibi. Buna tıkladığınız zaman mevcut kullandığınız statları kaydetmek için save current stat diyorsunuz. Bakın. Buna tıkladığınızda şu an kaydettim. Delete ile silebilirsiniz. Mesela burada bakın bir S T R kaydettim, bir int'i kaydettim. Benim burası sıfırlama sürecim şu kadar. Reset stat diyorum. Sıfırlıyorum üzerimi sıfırladıktan sonra. Bakın şimdi reset stat sıfırladım. Geldim. S T R yapmak istiyorum. Load dedim, doldurdum. Kaydettim. Bakın burası komple otomatik olarak doldu. on puan tabii ki level aldığım için eksik. Bunu da doldurup hatta güncelleyeyim şöyle. Böylelikle benim skill ve stat sıfırlama sürecim arkadaşlar sadece saniyeler alıyor. Komple şu setimi de giyiyorum. Aynı şey skill tarafı için de geçerli. Burada kaydediyorsunuz. Örneğin siz hangisi olmak istiyorsunuz? Bir de şey galiba reset demeden de otomatik geçiyordu o tarafa. Öyle anımsıyorum. Hatta deneyelim sizle birlikte. Şimdi ben dungeon'a gireceğim. Benim S C'm falan var mı acaba hiç yan çardan gelen ya? Eski çarımızdan kalan bir S C vardı sanırım. Öyle anımsıyorum. Evet, şöyle bir def ve üç yüz S C var arkadaşlar. iki bin beş yüz H P ve üç yüz def S C var. Bunlar eski çarımdan kalma itemler. Yani bunların tamamını eski çarımın bankasından buldum da aldım. Sizde eğer bunlar yoksa tabii ki mağazadan şuradan store kısmından tıklayarak önünüze çıkan ekranda bakiye deyip buradan kredi kartınızla bakiye yükleyebilirsiniz. Yahut e-pin olarak alıp buraya kaydedebilirsiniz. Zaten mağaza kullanımını öyle detaylıca anlatmaya gerek yok. Bu kültürden geldiyseniz az çok hani mantığı kavramışsınızdır diye tahmin ediyorum. Burada direkt S C yazsanız muhtemelen çıkar zaten. Bakınız burada mesela onlusu var bunun. ellisi daha ucuza denk geliyor. İsterseniz alabilirsiniz. Bütçeniz yetmiyorsa gidip mesela daha ucuzu bu üç yüz def, bu da iki bin beş yüz H P. Bunların bin beş yüzü ve iki yüz ellisi var ya da iki yüzü var diye anımsıyorum. Onlar daha cüzi miktarlar, bilginiz olsun. Onları da size göstermiş olayım. Bakınız iki yüze ellili satılıyor burada. Bu iki yüz elli veriyormuş, yani elli defans eksik. Bu da bin H P eksik. Hani bütçeniz yoksa en azından bunları tercih edebilirsiniz. Ama tabii ki her zaman bunlar daha favoridir. Çünkü gerçekten hani çok ucuz miktarlar zaten Rise'da. Hemen vaktimiz yok bu arada. Goy goy bırakalım abi. S C'mi bastım. yirmi dakika vaktim var. Dead versiyonuna gireceğim. yetmiş level'ın üzerinde olduğum için start diyorum ve içeriye girişimi yapıyorum. Tabii ki D B olarak giriyorum. Neden dostlar? Çünkü içeride attığım D B'ler beni çok hızlandırıyor ve daha önemlisi son boss'ta eğer atak kırımı atmazsanız ciddi hasarlar veriyor. Özellikle de çarınız ezikse. Bu arada arkadaşlar yeni uyandığım için kamerayı açmadım. Daha ayılma sürecim falan Olacak. Şimdi haklarım boşa gitmesin diye direkt oturdum bilgisayara. Dungeon'a gireyim. Bir elimi yüzümü yıkayıp ayılayım, kahvaltımı yapayım. Ondan sonra zaten kayda gireceğiz ve bugünkü maceramızda olabildiğince tabii sizlere aktarmaya çalışacağım. Dostlar, ilk dungeon'ımız maalesef boş. Bir drop alamadık. Şöyle yedi K nakit para aldık sadece. Boss'u kesmem yaklaşık olarak, daha doğrusu tüm dungeon'ı bitirmem on dakikamı aldı. Yani üzerinde sadece görev itemleri ve görev takılarıyla birlikte on dakikada bitirebildim. Bu D B olmamın faydasıydı. Çünkü son boss o kadar fazla vuruyor ki atak kırma olmadan kesmeniz çok zor. O yüzden şiddetle önerim. Zaten Complete Premium'la oynayın Priest oynuyorsanız. Ve bu sabotaj skillimizde, yani atak kırmayla sürekli olarak boss'u D B'leyin. Gerçi bir defa atsanız yeter herhalde. Diğer dungeon arasında level'ımız yetmiyor grup dungeon'a falan. İlk dungeon'ı bilmeyenler için iki hakkı vardır. Yani bir kere girdikten sonra bir kere daha girebilirsiniz. Ve Death versiyonunda alabileceğiniz drop sadece kağıt, belki birkaç ezik parça item ve ufak tefek takılardır, skill book'tur. O yüzden bu dungeon'ı X Premium'la kesmenizi şiddetle tavsiye ederim. En azından bu level'larda. Çünkü zaten bir şey atmıyor. Diğer dungeon'ların death versiyonları relic attığı için, zaten onlar da seksen beşte girilebildiği için onları rahatlıkla farmla kesebilirsiniz. Çünkü seksen beşten sonra zaten X P işiniz de kalmıyor. Şimdi dostlar, ikinci dungeon'a giriyorum. Umarım bundan belki skill book falan alırız. Dün çünkü dungeon'dan almıştık hatırlarsanız bir tane. Alalım çünkü açmamız gereken skill'ler var. Önemli. İkinci dungeon'dan da bir şey alamadık maalesef dostlar. Ama bunu on dakikadan daha kısa sürede kestim bu sefer. Ortadaki bazı moblar da işte defansını kırınca, atağını kırınca, D B'lediğinizde falan gerçekten hızlı bir şekilde kesebiliyorsunuz. on dakika normalde bu dungeon için uzun bir süre, onu da söyleyebilirim. Yani şöyle söyleyeyim, benim sağlam çarım arkadaşlar dört dakikada falan kesiyordu bu dungeon'ı komple. Mana regen basıyordum, mana regen bitmek üzereydi yani, böyle beş dakika sürüyor genelde. Bu bitmek üzere oluyor, bitmiyor. O şekilde bitiriyorsunuz sağlam bir char'la. Öyle bir uçurum var aranızda yani. Tabii ki ortalama bir char da yapsanız yine bunu yedi sekiz dakikaya falan düşürebilirsiniz. Ama böylelikle dungeon haklarımızı boşa harcamadan kullanmış olduk. Yanlış bilmiyorsam saat on ikide aynen yenileniyor arkadaşlar. Bakın tekrardan diyor hakkın geldi diyor. Saat on ikiden önce girdiğimiz için o hak boşa gitmedi. Yani iki hakkımızı da kullandık. Şu an iki hakkımız da yenilendi. Önemli olan on ikiden önce giriş yapmaktır. İçeride olmanız bir şey ifade etmiyor. O sırada hakkınız yenileniyor. Bu yüzden acele etmiştim zaten. Şimdi gideceğim, <laughs> ayılacağım. Kahvaltı vesaire yapacağım. Ha bir de kastığımız X P'e bakalım. Skill'leri sıfırladım, ekrandan baktım. elli bir milyon X P girmişiz arkadaşlar. Ve yüz dört milyonla çıktık. Yani bu dungeon bize ortalama yirmi beş milyon civarında bir X P veriyor. İki turunda da elli elli beş arasında bir X P almış olduk. X P kağıdımızla, X Premium'umuzla tamamen. Son boss dahil X Premium'la kestim. Bunu da bilgisini vermeden geçmeyeyim. Özellikle kırmızı dungeon, şu sizlere de göstereyim. Darkness olan, yani biz buna kırmızı dungeon diyoruz kendi aramızda. Bunun easy versiyonu yetmiş dörtte, hard versiyonu yetmiş beşte açılıyor. Yani yetmiş dört yetmiş beş aralığındaysanız eğer, e, kesinlikle tabii ki hard'a girmenizi tavsiye ederim. Buranın X P çok fazladır. Yani şöyle söyleyeyim, şunun ikisi elli milyon veriyorsa bu tek başına <laughs> elli ile yüz arasında çok rahat verecektir. Çünkü içeride çok fazla mob var ve hani her mob'tan bir milyon falan X P alıyorsunuz. Üzerinde de boss'tan X P alıyorsunuz. Gerçekten elli, altmış hatta yetmiş civarı, belki daha üstünde bir X P alacağınızı garanti ederim X Premium'la. Bu yüzden oyunda en erken seviye yetmiş dört yetmiş beştir sizin için. Hızlı X P kasmanın level'ları bunlar. Günlük görev yetmiş level'da başlar. Ama tabii ki hiçbir şeyiniz yoksa, tamamen sıfırdan gelmişseniz şu itemlerle hiçbir şey yapamayacağınız için, malum üzerimde şu an artı üç görev itemleri var.
Hani şu falan mesela mob'tan düştü de S T R basılı. Öyle söyleyeyim size. Elimdeki yüz on altı atak yani rezalet. Şu kadarını söyleyeyim. Normal taktığımız itemler arkadaşlar Arc Sword oluyor veya Earthshaker oluyor. Arc Sword'un artı biri bildiğiniz iki M'e satılan item yüz sekiz atak. Öyle düşünün yani. Ya da Earthshaker mesela bunun menzili kısadır. Genelde handikabı olur. yüz on sekiz ataktır, atağı fazladır ama range'i kısadır Earthshaker'a göre. Bunu taktığınızı varsayalım. yüz on sekiz atak, bakın yüz on altı. Yani şunun artı birini dokuz yüz K'ya alsanız <laughs> daha fazla atak almış oluyorsunuz. O yüzden bunu gelip böyle buradan hani fiyatı en uygun olan Arc veya Earthshaker çok fark etmez. Earthshaker tercihimiz çünkü fiyatı şu an daha uygun diğerine göre. Ve biz mob kestiğimiz için adamlarla P K işiyle uğraşmadığımız için range'li ne işimiz var? Sadece K S bakımından Arc Sword daha iyi oluyor. Ama Earthshaker'da daha fazla vurduğu için aradaki fark kapatıyor diyebiliriz e, kabaca. elli M biriktirip şunu yedisini, ha yok abi benim elli M'im yok, daha yeni yeni bir şeyler yapıyorum diyorsanız artı altısını alın yirmi bir M'e. yüz kırk altı atak, arada uçurum var zaten. O yüzden hani bir toplayıcılık yapın, ne bileyim bir ezik slotlarda farm atın. Bir yöntem bulun kendinize. Zaten bu seri boyunca ben sizlere ezik slotlarda da farm atmayı göstereceğim. O slotları deneyeceğiz. Altta kalan o Dorion haritasındaki, Lunaskar haritasındaki çoğu slotu denemek istiyorum. Ne atıyor ne atmıyor görmek istiyorum ve sizlere de göstermek istiyorum. En azından bu şekilde benim de önerdiğim slotlarda üç beş bir şeyler kasarsınız, silahınızı alırsınız, sonra level almaya başlarsınız. En azından bir gün kadar hani böyle kendinizi farm'a adayabilirsiniz bence. Ha yok abi ben hızlıca level'ımı alacağım, etkinliklere dahil olacağım diyorsanız bu itemler etkinliklere nasıl gireceksiniz orası da meçhul ama en azından level'ınızı hızlı almış olursunuz bu şekilde. Üst level'larda çünkü malum girdiğiniz dungeon'lar daha fazla X P verir. Günlük görevler daha fazla X P verir. E, laf uzatmayalım dostlar. Şimdi birazcık mola. Tekrardan kayda girdiğimde görüşmek üzere. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. En son Char'ın görevlerini falan yaptık dün gece. Görev geldikçe yapıyorum. Bu aşamalar sıkıcı olduğu için genellikle sizlere göstermemeye çalışıyorum. Sonra gidip solo dungeonlarımızı ve grup dungeon'ımızı yaptık. Bir tane skill book aldım dün dungeon'dan. Dediğim gibi bunlar ufak kayıtlar ve şu an hızlı bir şekilde X P kasmaya çalıştığımız için çok kayıtla falan uğraşmıyorum. Ve full time görev, X P karışık ilerliyoruz. Şimdi de bizimki ölmüş abi. <laughs> Dün gece X P party'deydik. Çoğu pa- kişi yattı. İnternetimiz falan gitti bizim de. Ben de öldüm kalktım. Şimdi gidip abimin çara bir pamuk tıkacağım. En azından kaybettiği X'in bir miktarını almış olur. Ve dostlar az sonra bir premium yüklemesi yapacağım. Hazır cash'te de indirim var. Yani daha doğrusu indirim yok. Yüzdelik olarak daha fazla veriyor diyeyim. Daha doğru bir ifade olur. Normalde on bin beş yüz cash aldığınızda doğal olarak on bin beş yüz geliyor. Belli bir bonus var ama bonusta artış mevcut. Şu anda on iki bin yetmiş beşti galiba. Bonus veriyor. Fırsat bu fırsat. Ben de hemen cash'imi attım tabii ki. Hem premium alacağız zaten kıyafeti her şeyi alacağımız için en azından kampanyadan da faydalanmış olalım. Şimdi bizimkileri bulayım bu arada abi, kaldırayım. Ondan sonra dungeon haklarıma geçeceğim. Zaten S C'lerim basılı. S C süre saymasın diye oyundan çıkmıştım. Şimdi gidelim şu solo dungeonları bir aradan çıkartalım. Bu arada kayda girmişken dostlar şunu söylemek istiyorum. Oyunun sadece görevlerini yaparak şöyle toplamda iki bin iki yüz seksen tane pot elde ettik. Yani ben bunun bence oyunda büyük bir rakam olduğunu düşünüyorum ve bence fixlenmesi lazım. Yani iki bin iki yüz tane pot çok fazla abi. Hani üç yüz, beş yüz hadi bin tane tamam ama iki bin iki yüz bence fazla. Zaten oyun her yerden hediye yağdırıyor. Hani potlar bence G B'nin düşmesinin en büyük etkenidir. Ne kadar pota para harcarsanız G B'yi o kadar düşürmüş olursunuz aslında. O yüzden oyuna bu kadar fazla pot girişinin olması pot satın almanın önüne geçtiği için G B'yi düşürecektir diye tahmin ediyorum. O yüzden de yine bilgi vermek istedim. Hazır madem böyle bir şey var. Hani En azından sizler de faydalanın. Muhakkak görevlerinizi yaparken her görevi yapmayın. Gereksiz X P veriyorlar ama muhakkak pot görevlerini şöyle J tuşuna basarak dostlar filtreleyebilirsiniz. Hangi level aralığında işte hangi yerde olduğunu falan bakabilirsiniz. Örneğin Lunaskar Kingdom deyip böyle tek tek kontrol ederek hangisinin pot verdiğini görürsünüz. Ondan sonra o görevi yaparsınız. Bundan da faydalanmış olun. Bu arada arkadaşlar bunlar benim değil, arkadaşıma aktaracağım. Sadece hani çardan çara aktarım yapmak için bana vermişti. Bunlar bize ait değil. Bilginiz olsun. Kırmızı dungeon'ı bitirdik dostlar. Maalesef boş. Şöyle X P'mizde yanılmıyorsam on iki milyonla içeri girdim. Yani yaklaşık olarak doksan milyon X P vermiş bize. Oldukça hatırı sayılır. Bu arada bu itemleri dostlar yan çara koymuştuk bizi kassın diye. O yüzden almıştım. Bunları bilmiyorum kullanır mıyım seri boyunca. Sadece dungeon'a girince kullanıyorum şu anda. Hemen şu üzerimize gelen çöpleri de satalım. Bu arada bir G B para çektim arkadaşlar sadece oyuna. Şöyle şunları satayım. yüz K. Okey, bir şey gelmedi. bir G B para çektim. Bir tane Earthshaker, yedi set, işte üç parça Traveler aldım. Brawler benim eski çarımdan. Belki bir önceki Rise serimi hatırlayanlar olacaktır. Bir çarım vardı. O çarın üzerindeydi bu. Satamamıştı. Elimde kalmıştı. Sonra da bankada unutmuşum. Birkaç parça da S C unutmuşum. Çarın üzerinde kalmış itemler. Bunları tabii ki aktif olarak kullanacağız. Boşa gitmeyecek. Şimdi diğer dungeon haklarımızla devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar S C basmaktan çekinmeyin. İsterseniz burada buff'a da dönebilirsiniz. Ama S C'nin fiyatını şu anda hesaplayıp sizlere hemen bilgisini vereceğim. Arkadaşlar hesapladım ve kampanyalı fiyat dahil etmedim. Yani standart şu anki güncel S C fiyatından sizlere rakamı söylüyorum. elli yedi K bir saatlik S C'nin ücreti. Ben insanlarla kavga ediyorum niye S V istiyorsunuz falan diye böyle. Hani dash diye geçiyor dostlar burada. Yani Knight'tan geldiyseniz ve bilmiyorsanız diye söylüyorum. Dash dash yazıyorlar alttan. Ya kardeşim bas ya. bir saat elli yedi K ben yolda yürürken S C ile geziyorum diyorum. İnsanlar bana yadırgıyor senin paran var falan diye. elli yedi K arkadaşlar. elli yedi K. <laughs> Böyle olduğumu çıldırıyorum ben işte. S C'lerin de fiyatı iki yüz seksen K'ya denk geliyor. Yani siz full S C Priest oynadığınızı varsayalım. Bir tane dash, işte bir tane iki bin beş yüz, bir tane de üç yüz def bastığınızı varsayalım. Toplamda altı yüz yirmi K basmış oluyorsunuz bir saatliğine. Bilginiz olsun. Ki zaten en düşük slot bile beş altı M bandında para çıkarttığı için ben şahsen hep S C ile oynarım ve o buff'ı atmaya değmez bence. D B ile daha hızlı oluyor bir şeyler ve muhtemelen aradaki farkı zaten kapatıyordur. Benim şahsi düşüncem. Tabii ki diğer S C'leri basmamak hakkına sahipseniz yanınızda buffer varsa ama şu Dash S C için de tartışmayalım arkadaşlar. Rica ediyorum. Bu arada bilmeyenler için de Dash S C'nin iki katı fiyatı Atak S C'dir. Yani bu yüz cash, diğeri iki yüz cash'tir. Bunun fiyatı elli yedi K ise onun da fiyatı yüz on dört K şeklindedir. Bilginiz olsun. İlk dungeon'ımız boş. İkinci dungeon'ımızdan bir tane pot aldık. Allah bereket <laughs> versin abi. Dostlar en son çarı Graveguard'a koymuştuk. Birazcık kasıldı. Sonrasında gidip birkaç tane görev yaptık Haggard tarafında. Sonra D B'ye çıkıp günlük görevimiz olan Bael ve Polyarm'ı da hallettik. Harpy ve Undead'imiz henüz açılmamış. Muhtemelen bir iki saat içerisinde açılacak. Onu yapacağız. Birkaç parça görevimiz kaldı. Şöyle sizlere de göstereyim. Çok eli kulağında artık yani. Şöyle bir tane mushroom görevimiz var. İşte level atlayınca yeni görevlerimiz açılacak vesaire. Yani şöyle söyleyebilirim. Muhtemelen yarın, yani daha premium biz çekeli, şöyle size de göstereyim tarihi. Bakınız. üçüncü ayın dördünde bitecek. Yani biz bunu birinde kırdırdık. Bu videoyu siz kim bilir belki bir ay sonra bile izliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Geriden geldiği için. Gördüğünüz üzere şu anda daha premiumumuzun, yani ben en azından şu an bulunduğumuz gün üçü ayın. iki gün geçti. iki gün içerisinde biz çarı yetmiş altıya attık. Tahminen de üçüncü gün biz, yani yarın max bir sonraki gün S seksen beş olacağız. Nasıl olacağımızı zaten yine görevlerle size gösteririz. Event'lar falan da var çünkü sayısız event var şu anda C Z'de ve oyunda genel olarak. Ama böyle mesela ara veriyoruz bazen, işte insanlar yemeğe gidiyor vesaire. Biz de o sıralarda boş kalıyoruz. O noktaları tam olarak değerlendirmek için zaten cash attığımı daha önce söylemiştim sizlere. Buradan geliyorum abi ve Craft Premium'u tercih ediyorum. Buradan da bir tane materyal bag hediye etti. Onu da aldım hemen üzerime. Harika. Materyal bag'i abi şöyle kırdıralım. Üçüncü sayfaya geldi. Buraya sadece materyal dolduracağız. Artı Craft Premium'umuz gelmiş oldu. Rahatlıkla toplayıcılık yapabileceğiz. Ve random bir tane mount verecekti. Onu verdi mi? Vermedi. Niye vermedi random mount'um benim? Allah Allah, mağazaya da gelmedi. O muhtemelen bir yere düşüyor ama acaba bendeki olanlardan birine mi geldi? Bakalım. Yo, gözükmüyor. Allah Allah. Ben bunu dostlar çözünce sizlere muhakkak kayda girecek bilgisini vereceğim zaten. Şimdi dostlar birazcık toplayıcılık yapalım. Hepsi daha bir level. Hatta şöyle söyleyeyim, materyalleri dahi almadım. Hemen Supply Merchant'a gelelim abi. Şuradan Common Axe. Bütün Common serilerini abi şu anda buradan alıyorum. Rod'u şu anlık almama gerek yok. Gerçi alalım, dursun ya üzerimizde. Şöyle abi hepsini yedi yüz K karşılığında aldım ve takıyorum. Buradan tool bölümüne gelecek. Bir tanesini almamışız. Makas, hemen onu da alalım. Bir tanesini almamışız. O kaçmış. Neredesin? Burada. Gördüm abi. Hemen seni de aldım. sekiz yüz K'ymış, düzeltiyorum. sekiz yüz K karşılığında bütün materyalleri aldık. A F K iken fishing'e bırakırız. Onun dışında Dorion'dan ufak ufak toplayıcılık yapmaya başlayalım. Sonrasında görevleri falan halledeceğiz. Zaten ben sizlere yine ara kayda girer bilgisini veririm. Şöyle craft'ın da özelliklerine buradan bakabilirsiniz. Durdurup hani neyin ne kadar olduğunu merak edenlere de duyurumuz olsun. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. En son biliyorsunuz biraz toplayıcılık yapmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi bir yarım saat kadar toplayıcılık yaptım. Çok bir şey yapmadım. Sonra davulcu etkinliğine gittim ama maalesef zone full dediği için beni almadı. Yani oranın X P'nden faydalanamadım. Ondan sonra char'ları biz komple gidip hemen davulcudan sonra Graveguard'a koyduk ve yaklaşık yirmi saattir Graveguard'dayız. Tahminime göre de yüzde kırka yakın bir X P kasmış olduk. yüzde elli civarındaydı çünkü. Ve artık seksen beş olduğumuzu aslında söyleyebiliriz. Çünkü hiçbir eksik görevimiz kalmadı. Premiumumuz da bitti bu arada. Hemen gittim bir tane farm, bir tane craft zaten dün çekmiştik. Farm eklemesi yaptım üzerine. Şimdi farm premium'la dungeon'larıma gireceğim. Biraz daha az X P verecek ama hiç önemli değil. Günlük işleri aradan çıkartalım. Çünkü bizim ekibimiz toplandığında bütün görevleri falan yapıp seksen beşe atmaya çalışacağız. Bugün vaktimiz yeter mi bilmiyorum. Çünkü yapacağımız görevler biraz uzun. Ya diyebilirsiniz ki kardeşim sen yetmiş altısın, nasıl seksen beş oluyorsun? Arkadaşlar event görevleri var ve seksen level'dan itibaren her level'da size iki milyar ödül veriyor. Şöyle göstereyim bakınız. kırk tane nekro kes, on tane rakip öldür diyor. iki milyar X vereyim sana diyor. E bunu yaptıktan sonra biz seksen iki olacağız bütün görevlerle birlikte. seksen ikiden level düşüyorsunuz. seksen birde olan event görevini de yapıyorsunuz. iki milyar buradan gelmiş oluyor. Sonra seksen iki oluyorsunuz. iki milyar da buradan geliyor. Bu şekilde tık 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 diye seksen beş olmuş oluyorsunuz. Bilmeyenlere de en azından bu bilgiyi vermiş olayım. Yani özetle üç buçuk gün gibi bir sürede, aslında üç gün de işte biz çocukları falan bekledik. O yüzden akşamı buldu, premium bitti. Yaklaşık üç gün gibi bir sürede char'larımızı seksen beş yapmış olduk ve X P işimiz şu anlık bitti. Ekibin toplanmasını bekliyoruz görevleri yapmak için. O sırada da hani kendi günlük işlerimizi halledelim ki ayağımıza dolanmasın. Bir de bilmeyenler için bir duyuru yapmak istiyorum. Dungeon'da level alırsanız bir artı bir saymıyor arkadaşlar. Yani yetmiş altı yüzde doksan dokuzsunuz.
sizi yetmiş yedi yapar, yetmiş sekiz değil. Bu yüzden böyle son noktalardayken dungeon'a girmemeye gayret edin. Benim daha yaklaşık olarak üç yüz milyon yakın bir eksiğim olduğu için ve dungeon'lar toplamda X Premium'la bile yüz elli milyon bandında veriyor solo dungeon'lar. O yüzden rahatlıkla şu an giriyorum ama sizler böyle bir durumdaysanız sakın girmeyin. Bir de bu X P muhakkak level atlarken bu seksenden sonra event görevi var demiştim ya iki milyar. Yüzde böyle sıfır nokta sıfıra denk gelecek şekilde level almaya gayret edin ki en azından level düşmeniz kolay olsun ve X P kaybetmeyin fazla. Çünkü level düşeceksiniz, o görev yapacaksınız, tekrardan size level verecek. Bunlar stratejik olarak önemli. Yine yapılırken zaten sizlere kayda girer bilgisini muhakkak veririm.